Antalya'ya davet edildi. Programın ilk durağı Antalya Havalimanı'ydı. Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı kapsamında belirlenen seyahat standartlarını konuklar bizzat deneyimledi.
Havalimanında alınan tedbirlerin başında sosyal mesafe, maske kullanımı ve hijyen geliyor. Konuklar da etkinliği sosyal mesafelerini koruyarak takip etti.
Ardından davetlilerle turizm sektörü temsilcileri bir araya geldi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı hakkında bilgi verdi.
Or if the guest has another symptom of COVID, then we make test of the airport.
Süreç havalimanında başlıyor. Semptomlar varsa ücretsiz olarak test yapıyoruz. Pozitif vakalar için izole odalarımız var otellerde. Bu odalarda kalacaklar.
This test is free of charge.
İsterlerse günlerin uzaması halinde ücretlendirilmeyecekler.
If the result of the test is negative, no problem.
Bakan Ersoy, turizm bölgelerinin salgından en az etkilendiğini belirtti.
So it is, I can say, more than 95%, 99% under the control, especially in touristic cities of
Turistik bölgelerde %99 oranında kontrol altında. Bundan dolayı Türkiye'de turizme yeniden başlamaya hazırız.
60 ülke temsilcisine yönelik tanıtım programı 3 gün boyunca devam edecek.